Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte genel piyasamızı kontrol edeceğiz. Son konuştuklarımızdan sonra bir şeyden bahsediyordum ben size. Özellikle Nasdaq tarafı giderken ve tabii ki dolar endeksi aşağı doğru eğimlenirken Bitcoin'in geri düşmesi asla geri kalmayacaktı ve kendisini de global piyasaya bir şekilde bağlayacağından bahsettiğimiz günler şu anda geliyor arkadaşlar. A B D verilerine geçmeden önce grafikleri biraz yorumlamak istiyorum. Mesela şu anda Bitcoin tarafı yeşil yakarken günlük bazda dolar endeksi yukarı doğru yeşil yakıyor. Normalde tam tersiydi bu işler. Ne oldu bu zamana kadar? Dolar endeksi çıkarken Bitcoin geriye düştü. Ve son günlerde ise dolar endeksi geriye düşerken Bitcoin bunları takip etmedi arkadaşlar. Burada zaten bir problem doğuyordu. Şu anda o açığı kapatmaya çalışan bir Bitcoin görüyorsunuz. Ve tabii ki Nasdaq tarafının yaptığı yükselişe bakarsan da Bitcoin'in fiyat anlamında çok çok baskılı kaldığını görebiliyorsunuz. Ki bundan sonra ne bekliyorsun diye soranlar için de bakın Bitcoin bayağıdır burada takılmaya devam ediyor arkadaşlar. Buradaki trendi kırdıktan sonra otuz bir bin otuz iki bin lira kadar bir yükseliş beklediğimi zaten biliyorsunuz. Amerika'nın kullandığı Bitcoin'in grafiğine bakarsan zaten bayağı da yatay gidiyoruz ve Amerika'nın kullandığı grafiğe göre zaten haftalık bazda da şöyle göstereyim. Hala bu yataylıktan çıkamadık maalesef. Arada sıkışmış kaldık. Buradan en yakın zamanda kurtulacağımızı düşünüyorum ve faiz kararından sonra eğer faiz duruyorsa o süreçten sonra güzel kazançlar elde edilmeye başlanacaktır. Zaten piyasada öyle çok fazla riskli varlıklara bir akış olmadı son süreçlerde ama bu saatten sonra faiz durursa eğer riskli varlıklar yani altcoin'lerde de bir para akışı olacağını düşünüyorum aslında. Arkadaşlar bugün bir tweet attım. Yani böyle bir şey gerçekten yok. Altcoin sorayım dedim sizlere. Normalde tweetlerin altına üç beş yorum geliyordu. Ama bu tweetin altına yüz doksan beş tane yorum gelmiş ve dokuz bin altı yüzde görüntülenmesi var. İnanılmazsınız gerçekten. Konu altcoin'e gelince herkes bir anda ortaya çıkmaya başlıyor. Anlıyorum çoğunuz altcoin'desiniz ve bu, ve bu tweet'in bu kadar çok etkileşim almasını sağlayan altcoin tutan insanlar ve tabii ki sizlersiniz arkadaşlar. Bunun farkındayım ama ben her zaman şunu söylüyorum. Eğer bir altcoin aldıysan veya beklentin varsa İlk önce Amerika tarafından bir hamle beklemen lazım. Amerika faiz artırırken altcoin almak çok mantıklı olmuyor. Mesela doğru yapmasam da ben birkaç tane altcoin almıştım ve şu an o pozisyonlarım kârda değil. Alıp bıraktığım altcoin oldu bunlar ama tabii ki daha da geç alınabilirdi. Yani faizin duracağını düşündüğüm için aslında bu hamleleri yaptım ama faiz tekrardan yirmi beş baz puan artarak bir faiz artışı da yaptı Amerika tarafı. Şu an tekrar duracağını düşünüyorum bu arada. Burada tabii ki tutturmaya çalışmıyorum, aslında iddia oynamıyoruz arkadaşlar. Bankaları battığı için ben bir daha faiz artırmazlar diye düşünmüştüm. En azından bir kere güç gösterisi yapar ardından faizi durdururlar diye düşünmüştüm. Öyle olmadı, bir tane daha yaptılar peşine yirmi beş baz puan. Ama şu an günümüzde faizin artacağını düşünen kimse yok. Zaten beklentiye bakarsan da yüzde yetmiş dört nokta yedi oranında faiz artışı beklenmiyor. Dün tarım dışı istihdam verileri geldi. Yani öyle böyle değil, çok yüksek geldi. Beklenti yüz seksen K'ydı. Şu an üç yüz otuz dokuz K geldiğini görüyorsun. Yani Amerika'nın ekonomisi hala tam anlamıyla durağanlaşmadı. Hala canlılık sürmeye devam ediyor. Tabii ki bu Amerika'ya güçlülük katar ve dolar endeksine zaten otomatik olarak değer kazandırır ki zaten şu anda değer kazandı bile gördüğünüz gibi ama, ama farkındaysanız arkadaşlarım altın düşüyor. Dolar endeksi değer kazanıyor ama Bitcoin bana mısın demeden yukarıda kalmaya devam ediyor. Yani şu anki odak Bitcoin'e kaymış vaziyette çünkü fiyat zaten baskılanmıştı. Global dönerken de Bitcoin'i dipten zaten almak lazım. Herkes korkarken balinaların içeriye girmesi lazım. Şu anda bunu görüyor olabiliriz çünkü kimse alamıyor, kimse satamıyor. Herkes faizi bekliyor. Öncesinden pozisyon almak her zaman kazandırmıştır. Yani şu anda globalin demirbaşı Bitcoin gibi gözüküyor. Buradan tekrar dolar endeksi aşağı yönlü salmaya başlarsa ilk başta Bitcoin daha da fazla bundan etki görmeye başlayacaktır ve tabii ki yukarı doğru tırmanmaya başlayacaktır. İlk direnç noktamız yirmi yedi bin beş yüz seviyesi, ardından yirmi yedi bin yedi yüz elli seviyesi, sonra zaten trend bazı geliyor. O da yirmi sekiz bin yüz yirmilere şu anda tekabül ediyor arkadaşlar. Yani böyle kısa kısa trendler var. Tabii ki Bitcoin eğer tekme atmak istiyorsa bunlar arkadaşlar bakmaz, bir anda dönmeye başlar. Zaten bunu kimse de yakalayamaz. Yani bu tarım dışı istihdam verisinden sonra hala daha faiz beklenmiyorsa zaten direkt olarak artık faizin durma noktasına geldiğini görebiliyoruz sizlerle birlikte. Bu artık kesinleşmiş gibi oluyor aslında bir tık. U S D T dominansındaki trendlerde bir zayıflama görüyorum. Yani arkadaşlar bu aşağı düşerse Bitcoin çıkıyor bildiğiniz gibi ve şu anda bunda bir zayıflama var. Çünkü aşağı attı bir daha içeri attı, aşağı attı bir daha içeriye attı. E, şu anda aşağı doğru sarkmak istiyor ve tabii ki bu grafik aşağı yönlü kırılıyorsa da Bitcoin'i otuz bir binleri taşıyacak formasyondan bahsediyoruz. Tabii ki bunlar mümkün gibi gözükmese de aslında dolar endeksinin çok fazla değer kazanacağını düşünmediğim için piyasaya negatif bakamıyorum. Nereye kadar bu böyle gider diye soranlar için. Tabii ki bir faiz durunca herkes piyasaya hücum etmeye başlayacaktır. Onların bir ara kafasına vurmak lazım diye düşünüyorum. O da Ağustos ayları, Eylül ayları gibi gözüküyor. Peki ne yapabilirler diye bakınca da şöyle faiz günü on dört Haziran olarak gözüküyor. on dört Haziran'dan sonra piyasa biraz yatay ilerler. Ardından Temmuz, Ağustos gibi bir pump yapmaya başlar. Sonra ise Eylül, Ekim gibi piyasanın kafasına vurmaya başlarlar. Zaten Eylül, Ekim gibi de yatırımcılar pozisyon arıyor genelde. Yani yatırımcılar geri geliyor piyasaya. Onlar da diplerden almaya başlarlar. Piyasayı bir şekilde yukarı yönlü döndürmeye başlarlar. Farkındaysanız yine büyük yatırımcılar diplerden alabiliyor. Küçük yatırımcılar asla dipleri yedirmemeye çalışıyorlar ve şu anda o döneme doğru gidiyoruz aslında. Tabii ki bunlar tahmindir. İlla yüzde yüz olacak diye bir şey yoktu. Sadece beklentilerim ben size anlatıyorum. İlerleyen zamanlarda veriler geldikçe beklen-, beklentilerim tabii ki de güncellenecektir arkadaşlar.
Asla sabit fikirli kalmayı seven bir insan değilim. Tek sabit kaldığım bir nokta vardı. O da on yedi binlerden beri Bitcoin'in dip seviyelerde olabileceğinden bahsettim. Ve zaten şu anda günümüzde otuz bir bine kadar değen bir Bitcoin gördük. Sadece altcoin'ler hala hareketini yapmadı. Yani şu yazdığınız yüz doksan beş yorumdaki çoğu altcoin'e bakacağım ve kendime en uygun olanları zaten seçerim. Sizlere de bunları paylaşırım. Nasdaq ve S and P tarafındaki bu tırmanış Bitcoin'e de sonradan yansıyacaktır. Sakin olun arkadaşlar. Dolar endeksi değer kaybetmeye başladığı an daha da fazla Bitcoin çıkacaktır zaten. Kriptoların toplam değerini gösteren grafik hala düşen trendten çıkamadı. Bitcoin'in kendisi zaten düşen trendten çıkamadı. Bunlar çıktıktan sonra çok daha pozitif piyasaya zaten bakacağız arkadaşlar. Şuradan bile kırsa otuz bir buçuğa kadar bizleri bu trend götürebiliyor. Bunu da beraber zaten inceleriz sonra da. Borsa İstanbul tarafı şu anda desteğin üzerinde tutunmaya devam ediyor. Şu anki gündemde Mehmet Şimşek var arkadaşlar ve bu isim duyuldukça aslında piyasaya güven geliyor. Ama bu adam da diyor ki ben faiz artıracağım, ben para sıkılaşmasına götüreceğim ülkeyi, Türk lirasına değer kazandıracağım mantığıyla giden bir insan kendisi. Yani bu adamın olayı tam anlamıyla faizleri artırıp enflasyonu geriye çekmeye çalışması olacaktır ve tabii ki normal şartlarda borsanın bu tür ortamlara yükselmemesi lazım. Ve adam da diyor ki bana on sekiz ay vermeniz lazım. Yani kısa vadede zaten bunlar mümkün değil. Uzun vadeye yaya yaya bunları yapmalar lazım. Ama şunu biliyoruz ki Türkiye'nin maalesef parası eksilmeye devam ediyor. Dolar T L artık salınmaya başladı. Daha da fazla yukarı gideceğini herkes zaten biliyor. Değişen hiçbir şey yok. Ve ben bu borsanın çıkışının tam anlamıyla hadi gidiyoruz treni kaçırma mantığıyla gittiğini düşünüyorum. Tabii ki düşen trendler kırdı mı? Kırdı. Evet, şuradan hatta alırsan düşen trendleri kırdığını görebiliyorsun. Ama seçim sonrası zaten belirsizliğin kalkmasıyla para dağıtıldı ve Mehmet Şimşek yardımıyla daha da fazla para dağıtıldı. Bu, bu saatten sonra yabancı yatırımcı ortamı izleyecektir. Eğer gerçekten düzgün politikalar uygulanırsa ülkemize yabancı yatırımcı gelerek borsayı biraz daha yukarı taşıyacaklardır arkadaşlar. Sadece kısa vadede bunlar olur ama her türlü faiz artırımına gidiyorsak zaten direkt olarak borsalarda geri çekmeleri lazım. Aynı Amerika'nın yaptığı gibi. Yani bu yorumların çok fazla ucu açık aslında çünkü ne olacağı belli değil. Biraz netleşmesi lazım ki daha net sizlerle beraber konuşayım. Hala söylemeye devam edeceğim. dört bin seviyeye gelmeden Borsa İstanbul'a şu anlık girmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Özellikle bu yükselişlerin düşünümü gelmesi lazım ki her şey istediğim gibi gitmeye başlarsa dört bin seviyeden o zaman işte vazgeçerim. Ama şu an ülkenin sorunları unutulduğunu görüyorum. Merkez Bankası'nın rezervi olsun, dolar T L'nin gidişatı olsun vesaire vesaire diye gidiyor. Yani bunları ileride zaten daha detaylı konuşacağız sizlerle birlikte. Belki haberi olmayanlar vardır. Arkadaşlar Instagram hesabımız açıldı. Dogan nokta E R D sıfır yazarsanız arkadaşlar hesaba ulaşabiliyorsunuz bu arada. Belki gelmek isteyen olabilir. Buradan da günlük yaşantılarımdan paylaşımlar yapacağım ilerleyen vakitlerde. Son olarak da M E X C'deki altı yüz dolarlık etkinliğimiz başladı. Sizleri buraya da bekliyorum. Aşağı zaten bağlantılara ben linkini koydum. İsteyen gelsin arkadaşlar. Ufak bir alsat yapsanız bile etkinliğe dahil oluyorsunuz. Kaldıraçlı işlem yapıyorsanız arkadaşlar pozisyonu açıp kapatmanız bile sizleri etkinliğe dahil edecektir. Ayrıntılar bu videoda zaten yer alıyor. Bu arada hepinize teşekkür ediyorum. yirmi beş bin kişi neredeyse olduk. Hepiniz sağ olun, var olun. Sonuçlar analiz Fan Token kanalının Telegram'da açıklanacak. Ayrıntıları bu videodan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Sağ üstte ben zaten sizlere bıraktım veya şu başlığı yazarsanız zaten çıkıyor video.
Evet, daha fazla anlatacağım bir şey yok. Bitcoin tarafındaki beklentim hala yukarı yönlü devam ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.